Evet, öncelikle ben bu kanalda pek siyasi içerik yapmayı düşünmüyordum. Çünkü ben oyun kanalıyım. Hadi eleştiri videoları yapıyorum ama onun da sonuna oyun falan ekliyorum yani. Bu videoda yapacağım bu arada onu. Ama bu biraz üzerine konuşulması gereken bir durum olduğu için yani gerçekten konuşmak istedim bu durumla ilgili. Çünkü 1977'den beridir ilk defa CHP partisi birinci parti oldu yerel seçimde. Seçim geçti, CHP kazandı. 77'den beridir ilk defa birinci parti olmayı da başardı. Öncelikle İstanbul ve Ankara kalelerinden bahsedersem Ekrem İmamoğlu bir önceki seçimde kravatı çıkarıp kolları sıvı var Allah cezanı. Kolları sıvıyarak zorluklar içinde seçimi kazanmıştı ancak görevde olduğu ilk bir sene çok ağır topa tutulmuştu ve bu yüzden bu seçim soru işaretleriyle doluydu. İşte yok kayak tatiline gittin, yok şunu yaptın, yok bunu yaptın falan diye çok üzerine gittiler. O yüzden hani bu seçimi kazanamama gibi bir ihtimali de vardı. Ama ne yaptı? Gitti Ekremoğlu %11,55 gibi bir fark attı Murat Kavurma'ya.
Ekremoğlu.
O yüzden
Murat Kavurma.
tabi bunun en açık sebeplerinden birisi de Fatih Altaylı'nın bahsettiği şey.
İmamoğlu ne yaptı? Eleştirenlere sövmektense dikkate al. Tatile gitmedi bir daha. Bodrum'da konser izlemedi Zülfü Livaneli ile. Kayak tatiline gidip oradan deprem bölgesi ziyarete gitmedi. Tam aksine yanlışlarından arınmaya çalıştı. Kimini arınmıştır, kimini arınmıştır bilemiyorum. %100 arınmıştır diyemem.
Ankara'da ise zaten Mansur Yavaş kazanacağı belliydi. Ama %28,7 gibi bir fark atmasını da beklemiyorduk şahsen. Tabi adam çalışıyor yani. Hakkıdır diyelim. En şaşılası olanlardan birisi, ben de duyunca çok şaşırdım. Hem de %22,32'lik bir fark var yani arada. Adıyaman. AK Parti'nin kalelerinden bir tanesi ve CHP adayı Abdurrahman Tutdere %22,32'lik bir fark atmış arkadaşlar. Kalelerden biri belli ki yıkılmış. Büyük Birlik Partisi de burada biraz kendini gösterdi. Adem Uzun Büyük Birlik Partisi'nden Sivas'ı aldı. Büyük Birlik Partisi için de iyi bir adım oldu diyebiliriz aslında. Deprem biraz soğudu. Artık pek konuşulmuyor. Haliyle üstünden biraz zaman geçti. Ve depremin merkezlerinden biri olan Kahramanmaraş'ın Elbistan ilçesinde, ki orası memleketimdir, Elbistan'da bile CHP kazandı. Nasıl şaşırdım, nasıl şaşırdım bir görseniz. Aslında zaten bu konuşuluyordu. Yani hatta tabiri caizse <laughs> gizli bir toplantıya da denk gelmiştim. Tabii kimseyi ifşalamak gibi bir niyetim yok ama bir ara bir yerde AK Parti, koyu AK Partililerin toplandığı ve güçlü bir eski belediye başkanını AK Parti karşısında yeniden aday olması için ikna etmeye çalıştıkları tabiri caizse gizli bir toplantıya denk gelmiştim. Yani aslında bunu gördükten sonra pek de şaşırmamam lazımdı ama işte öyle. Ama tabii yine ilgelerin yine AK Parti'nin en büyük olaylardan birisi ise AK Parti'nin sandığa gömülmesi oldu zaten. Yani artık bundan sonra konuşacağımız konu AK Parti şunu yaptı bunu yaptı değil de AK Parti'nin siyasi ömrü olacak. Daha ne kadar ayakta kalabilecek, bununla ilgili konuşacağız. AK Parti artık bariz bir şekilde düşüşe geçti diyebiliriz. Erdoğan forsunu da kaybetmeye başladı diyebiliriz. Tayyip Erdoğan her zamanki gibi balkon konuşmasını da yaptı ama bu sefer bir şeyler farklıydı. Çünkü ilk defa yenilmiş bir surat ifadesi gördük. Fakat konuşmayı dinlerken gerçekten çok şaşırdım. Çünkü konuşmanın başından itibaren demokrasinin önemi ve adil bir seçim olmasından bahsetti ve dik duracağız, dikleşmeyeceğiz dedi. Belediyelerle dikleşmeyeceklerini de söyledi ve umduğumuz neticeyi alamadık diye de ekledi. Şimdi tamam zaten Tayyip Erdoğan balkon konuşmalarında böyle herkese atıp tutmuyordu falan ama hani bu sefer böyle hani demokrasi amaç değil Araçtır, şudur falan filan söylemlerinden sonra ne bileyim bu şekilde bir konuşma yapmasına çok şaşırdım. Umarım söyledikleri konusunda yani hakikidir. Gerçekten de artık bundan sonra belediyelere, özellikle muhalefetin yönettiği belediyelere yaptırım uygulamaz inşallah diyelim. Bir diğer meselelerden biri ise İmam Kurum <laughs> İmamoğlu balkon konuşmasıyla aynı vakitte aynı saatte kendi konuşmasını yaptı. Tabi burada vermek istediği mesaj biz eşitiz çağrısıydı büyük ihtimalle ve tabi yine kravatları çıkarıp kolları sıvadı. Yani bunları da eksik etmedi diyebiliriz. Konuşma esnasında da insanların Tayyip Erdoğan'ı yuhlamasını durdurması gibi bir durum da var. Ya bu da bence yakışır bir durum oldu. Tabi bu da yani İmamoğlu için artı bir puan diyebiliriz. Bir de yeniden Refah Partisi'nin yükselişi konuşuluyor bu aralar. Ama ne bileyim hani %6,19'luk bir yükselişten bahsediyoruz. Ya tabi bu beklenenin çok üstünde. Özellikle AK Parti oylarını bölmesi, AK Parti'ye karşı pek fire vermemiş olması filan durumu konuşulası bir durum. Her ne kadar konuşmaya değer bir durum olsa da o kadar da abartılası bir yüzde değil ama. Fakat bu iki durumu ortaya koyuyor. İlki insanların AK Parti egemenliğinden vazgeçmesi durumunda sıradaki seçeceği partinin yine siyasal İslam Partisi olabileceği. İkincisi ise yeniden refahın güçlenmesi durumunda ülkenin gireceği yol. Allah korusun diyelim. Şimdi size en üzücü şeyden bahsedeyim. Şimdi düşünün ki bu seçimin sonucunu bir yıl önce Cumhurbaşkanlığı seçiminde görseydik. Eğer leblebi kafamız AK Parti ajanı olmasaydı ve biz daha güçlü bir aday gösterebilseydik o zaman her şey çok daha farklı olabilirdi. Olsun, hayırlısı olsun, her şeyde bir hayır vardır diyelim. Bu arada Memleket Partisi pek başarılı olamadı. %0,17 gibi çok düşük bir puan aldı. Ve bu da demek oluyor ki seçim sosyal medyadan kazanılmıyormuş. Ayrıca Altılı Masa'nın diğer adaylarının oylarını konuşmayalım bile. Siktir et gitsin. Ama Zafer Partisi hala bütçe sorunları yaşamasına rağmen 1,73 gibi bir yüzdelik aldı. Bence başarılı bir durum. MHP ise %4,98 almış. Yeniden Refah bile geçememiş. Eski adıyla HDP, şimdiki adıyla DEM Parti ise yine beklendiği gibi bazı illeri kazandı ve %5,7'lik bir oy aldı. Beklenen bir oydu. Tartışılması gereken diğer mesele şu: Özgür Özel'e Kılıçdaroğlu'nun laciverti dedik. Ben de böyle düşünüyordum ve başarılı olup olamayacağı konusunda da şüpheliydik. Ama tartışmaya açık olmayan bir konu var ki CHP bu seçimi 77'den itibaren ilk defa kazandı. Tabii bu kazancın sebebi İmamoğlu mudur yoksa Özgür Özel midir? Bunu bilemeyiz. Fakat zamanla kimin sesi daha çok çıkacak ve bir sonraki Cumhurbaşkanlığı seçiminde Özgür Özel ne yapacak? Bunu zaman gösterecek. Bir de son olarak CHP tarafından belki böyle bir başarının üstüne erken seçim çağrısı gelebilir. Ve seçim geçti bitti arkadaşlar. Baktığımızda uzun süre sonra ilk defa <laughs> bir ümit var diyebildik. Ya tabii ki burada AK Partili insanlar da izliyor olabilirler. Hani onlara da saygısızlık etmek istemem ben. Kendi tuttuğum tarafı övüp övüp karşı tarafa saldıran biri değilim. Aslında biraz işin boku çıktı ama yine de hani saygısızlık etmeyi yine de istemem. Ancak insanların şunu fark etmesini istiyorum. Bu Cumhurbaşkanlığı seçimi değil. Bu ülke yönetimiyle ilgili değil. Bölge yönetimiyle ilgili. Bu genel seçim değil, yerel seçim. Yani sizin bakın Sivas gibi. Hilmi Bilgin mesela tamam AK Partili. Sivas koyu AK Partili vesaire. Ama ne oldu? Büyük Birlik Partisi kazandı orayı. Yani kim yönetebilirse ona oy vermek. Ve bu sefer bu seçimde bunu halkımızın yaptığını görüyoruz.
Bu da bence gelişimimiz için atılmış çok güzel bir adım. Şimdi hazır konumuz seçim. Gelin bari şu <laughs> seçim oyununu bir oynayalım. Evet. O adam onaylıyorum. Ha, Türkçeymiş lan. Ayarlar. Müzik olsun hadi olsun. Yeni oyun. Liderini seç. Oo, kadın olsun liderimiz. Bir farkındalığımız olsun. Ten rengimiz siyahi olalım. Karabüllük. Neyse vazgeçtim. Beyaz iyi olalım. Vücut. Ağırlık. <laughs> Bence güzel oldu. Göz, kalça, omuz. Bence böyle çok güzel oldu. <laughs> Yüz, saçımız. Oo, yeah. Nasıl olsun? Şöyle biraz sinirli bak. Ha. Dur. Oh, gözleri ayır. İşte bu. Hayır hayır hayır. Hepsini ayır. Yanak, çene. Tamam. Saç. Bu kadar mı şeyimiz? Çok korkunç olduk. Allah kahretmesin. <laughs> Aha, aha tamam. Gözlük. Aha 10 altınım var. 10 altınımı düzgün bir şey harcamam lazım. Aha <laughs> tamam, gözlüğe veriyoruz. Özel gerçek liderler. Kaydet, parti seç. Ay gerçek liderler de varmış. Neyse ya. Aa lider ismi de var. Ramiz. Bence güzel isim ya. Kaydet, parti seç. Kazanmamız lazım. O yüzden seçeceğimiz parti belli. <laughs> Eskiden Refah. Aa pardon pardon. <laughs> Eskiden Refah. Abi yok. En benzer şu var. Bence bunu yapalım. Partimin adı ne olsun? Böyle olabilir. Hah tamam. Kaydet başla. Ülkeyi yönetmeye hazırım. <laughs> Ben değilim. <laughs> Tamam. Ha şey tıklamam gerekiyor. <laughs> Kollarını sallıyor. Partine hoş geldin başkan. Şimdi parti politikalarını belirleyebilirsin. İtiraz edenden hızlıca susturman gerek. Nasıl yapacağız? Politika önceliklerini seç ve sürükle. Miting ve TV programından seçtiğin konular geldiğinde otomatik cevaplanır. Şimdi ekonomiden başlamamız lazım. Aha. Dur, ne ekonomisi? <laughs> Sonra ekonomi, sonra da aha. Bence böyle güzel olur. Dış politikada kendine yakın olan ülkeleri belirle. Bir de Avrupa Birliği olsun. İttifak belirle, kabul veya reddedebilirler. İstersen boş bırakıp tek başına devam et. Ben sevmem. Anlıyorsunuz mu? Sevmem öyle ittifakı, tamam. İtiraz edenleri hızlıca susturman gerek. Alma ses yok. Böyle doink doink diye vursak güzel olurdu. Amına koyayım, itiraz etmiyordu ki o. Güzel. Politikaların parti tarafından kabul edildi. Bir zahmet. Oturuyorum. Vay, bir sürü seçenek var. 50 kağıdımız var. Altınımız yok. Altın mı alsak? Oha lan. Oğlum çok pahalısınız lan. Bu ne lan? AK Parti paketi. Bu ne oğlum? <laughs> Tiplere bak Allah'ım, vermeyeceğim, yok para. Harita. Ben Ankara'dayım. Şu an hiçbir boka yaramıyorum. Neredeyim lan? Kara Parti. Yalnız hepsini büyük harfle yazmışlar. Ben küçük harfle yazmışım. Ha bir dakika. Ha ne oluyor ya? Bir, tamam bir. Ah, arka planımız siyah olsun. Yazı rengi beyaz olsun. Bence daha havalı. Biz Kara Partiyiz ya. Ama ismini değiştiremedik partinin. Tamam. En iyi. Tamam. Bence güzel oldu. Seksi yaptık. Aa parti arabam. <laughs> Çok havalı. Şu ne diyormuş? Sen ne diyorsun karı? Diyalog sil diyalog.
Seçime kadar başarımızı görmek için anketler çok önemli.
Nasıl anket yapabilirim?
Harita ekranında ülke genelinde veya il özelinde anketler yapabilirsin.
Teşekkür ederim. Genel merkez.
Merhaba Sayın Başkanım. Genel merkez binası ile ilgili konularda size ben yardımcı olacağım.
İlk olarak neyle başlamamı önerirsin?
Eşeğin s**kiyle.
İstanbul'u almamız lazım arkadaşlar. Başkan yardımcısı ayarlayacağım. Başkan yardımcısı nasıl ayarlanıyor başkanım? Nasıl yapıyoruz başkanım? Nasıl başkan ayarlıyoruz? Amına koduğum. Kanun tekliflerim için başkan yardımcısı atamalısın. Nasıl yapacağım oğlum? Binaya oda eklemesi. He. Aha. Bence bana benzeyen bir kadın olsun. Bu iyidir. Çekil çekil. Ben şimdi hemen İstanbul'a kapak atalım. İl merkezi kur bir tane. Şehir anketi yap. Evet. Şehre gidelim. Hadi bakalım. Aha gidiyoruz vallahi. Aha.
Oh, dur. Solladıklarımdan oy mu topluyorum o zaman? Ya abi bir amına koyayım. Fren yok mu? Şey yok mu ya? Başka bir şey yok mu oyunda? Aa! Ama geldin sen çarptın, böyle olmaz. Şuradan girerim. Girdim girdim tamam. Ananı bacını. Vallahi iyi oy topladık ha. Böyle oy mu toplanır lan? Ne oluyor la? Aa geçtim vallahi herhalde, bilmiyorum bir şey oldu. <laughs> Vallahi iyi topladık ya. Ya aa! Amına koyayım bu ne? Ya düzel araba düzel. <laughs> Ya ne olur R tuşu bir şey çalışsın. Aa! Hiçbir şey yapamıyorum, görüyor musunuz? Süren doldu. Aha ne oldu? İstanbul ilinde il merkezi açılışı yapıldı. Adalet ve Kalkınma Partisi Karabük ilinde miting düzenledi. Tamam ne yaptıysa yaptılar, ben yapamadım hiçbir şey. <laughs> Ankara'da kaldık. Benim oyum ne oldu? Bir bok olmadı. İstanbul'a bir daha gideceğiz. Bu sefer yetişeceğim. Süren bitmeden ulaşmam lazım. Haydi yarışalım. Ya farkımı atarım böyle. Devam ki. Tabi burada arkadaşlar siyasi herhangi bir şey değil. <laughs> Yani yanlış anlaşılma olmasın. Oyun. Ne oluyor lan? Yine mi AK Parti? <laughs> Kara Parti AK Parti geçiyor hadi. Hadi bu sefer geldik geldik. Daha 30 saniye var haydi. Aha geldin mi? İstanbul il sınırı. <coughs> Bir şeyler yapmak lazım. Ha miting 3 penaltı. Penaltı mı? Yap abi. Seçmenlerin heyecanla konuşmanı bekliyorum. Oha bu kadar seçmenim mi var? Buna ne oluyor? Ne yapacağım ya? Ah! Tamam eğitim, gemi, mimar, uçak. Lan eğitim, gemi, mimar, uçak. Uf çok seviyorsunuz beni biliyorum. Bir şey mimar, mimar, araba, eğitim. Bir şey mimar, araba. Ya neydi? Ha eğitim tamam. Tamam şimdilik nasıl bir haldeyiz şu an bakalım <laughs> hala. Benim İstanbul'u kazanmam lazım. Böyle olmaz. Penaltıyı deneyelim. Bu ne? Allah Allah. Attım mı lan? Bu ne abi ya? Nasıl bir şey bu? <laughs> Aha tutamadın. Tamam hepsini attık. Kazanamayacağız gibi ya. Neyse ya. Tamam bu da değişik bir oyunmuş. Tamam bu da böyleydi arkadaşlar. Yani bir tane de böyle seçimle ilgili videomuz olsun. O zaman kanala abone olmayı unutun. Videoları da beğenmeyin. Başka videolar var. Onları izleyin. Hadi goodbye.